Ha, şöyle konuşayım yani.
Sizden dinleyelim. Evet.
Şimdi bizim Birecik'e ilk radyonun gelmesi altmış beş sene tahmini oldu. altmış beş sene rahat oldu. Ben o vakit sekiz dokuz yaşındaydım. Ondan sonra bu Birecik'in kahveye geliyor. Önce kahve.
Evet.
Kahvede bütün millet adamcağızlar köşeye monte etmişler. Köylüler, Birecikler gelip hem çay içiyor hem köşeye bakıp radyoyu dinlerler. Sandıktan ses geliyor. <laughs> Ondan sonra bu Birecik'in e, Hobap diye bir köyü vardır. Büyük bir köydür yani. Bu köyde bir arkadaş geliyor. Bak ki kahvenin önünden bütün millet hem çay içiyor hem de köşeye bakıyor.
Bakıyorlar.
Ne diyor ya, içeride bir şey mi var diye. Kendi içeriye giriyor. Girikine şöyle iki metre yukarıya bir mont etmişler. Bir sandığı. Ondan ses geliyor. Bütün millet ya diyor ne alamet. Konuşuyorlar içeride. Sizin evde gelin sandığı var, bekar sandığı var, ses geliyor mi gelmiyor böyle şakalaşıyorlar falan. Adam çayını içiyor. Bir içen çay, iki içiyor. Tek o şarkı türkü dinleyiyor falan. Ondan sonra köyüne gidiyor. Köyüne gittikten sonra köyde arkadaşlar böyle yedi kişi toplanmışlar, konuşuyorlar falan. De ben bugün de bir alamete rast geldim. Ne dediler? Ötügün oğlu, Ötüle Cemal derlerdi. Rahmetli oldu çoktan. Ötügün oğlu kahvesine gittim diye. Köşeye diye bir sandık koymuşlar. Şöyle iki metre yukarıya. Bütün millet çay içiyor, sandığa bakıyor. Şarkı, türkü. Ondan sonra duyuşma diye bu şarkı türkü diye Ankara'dan gelmiş diye. Ses diye Ankara'dan gelmiş. Öyle dedi mi adamlar bütün birbirinin yüzüne bakıyorlar. Ondan sonra yani adamı şey diyorlar, yalancı şeyinde tutuyorlar. Sandıktan ses gelme. Ahmet dey, ne var abi dey. Sizin evde sandık var mı? Var dey. Peki böyle şarkı türkü çıkıyor mu? Yok dey. Mehmet dey, sizde var mı oğlum dey, bizde de var. Sizinkinde de ses çıkıyor mu? Yok. Böyle üç beş tane ya diyorlar bak yaşından başına yani böyle onun şeyinde dalga geçtiler.
Dalga geçiyorlar.
Yaşından başına utanma, yalan söyleyin. Sandıktan ses mi gelir diyorlar.
İnanamıyorlar.
İnanmıyorlar. Devresi günü, ertesi günü iki üç tane köylü aynı adamlardan, aynı arkadaşlardan gelirler. Ya diyorlar, dün diyorlar, Mehmet bir yalan söyledi. Hele biz de bunu takip edelim. Zaten memleket ufak bir kaza.
Gidiyorlar bakıyorlar ki o içeride yirmi otuz kişi hakikaten köşede sandık koymuşlar. Yukarıda <laughs> iki metre yukarıya monte etmişler. Ondan sonra bütün millet bakıyor şarkı, türkü ne havalar geliyor. Ulan diye dün gün biz adamı e, şey ettik yani aforoz ettik.
Dalga geçtik.
Dalga geçtik. Sen yalan söylesin de yüzümüzü tutmadı. Adamı inanmadık diyorlar. Böyle diyorlar. Bak diye hakikaten doğrumuş.
Sandıktan ses geliyor.
Doğrumuş ses gelmiş. Diyorlar ki bir gün olacak bunun Ankara'da şarkı, türkü söyleyenin resmini de göreceksiniz. Görülecek. E, hakikaten o zaman oldu.
O zaman
Ondan sonra televizyon çıktı. Ondan sonra beyaz siyah gösterdi. Şimdi renkli, adamın sırtındaki elbise, şekil nasılsa aynı şey şeyine gösteriyor.
renkli. Belki radyodan daha sonra e, kaç tane oldu? Geldi mi başka kahvelere de?
O çok, hepsi oldu.
Ondan sonra bütün kahveler aldı.
Ondan ondan on on beş gün sonra herkes dediler ki ne filan kahvede radyo var. Bütün millet oraya yığılıyor.
Oraya, ha bizde iş kalmıyor.
Biz de alalım.
Onu şöyle.
Biz de alalım.
Ev,
Bütün bütün kahveleri aldılar. Ondan sonra evlere dağıldı.
evlere dağılındı.
Evler aldı herkes. Herkesin evinde radyo vardı.